Şimdi biz düzenleme yaptık ama burada şöyle bir sıkıntı var. Biz direkt, hatta şuraya geleyim, bir shift enter diyeyim. Buraya mesela yirmi beş dediğimde mekana hoş geldiniz diyor. Değil mi? Peki ben buraya gelip on beş dersem bakın hem bu mekana giremezsiniz diyor, hem mekana hoş geldiniz diyor. Şimdi burada bir hata var. Benim eğer ki yirmi beş ile on beş, yani on sekizden küçük durumlarla on sekizden büyük durumları izole etmem gerekiyor burada. Peki neyle izole edebilirim?
Elif Neyle?
Elif'le değil tabii ki. Neyle?
Ölsün.
Else ile izole edebilirim. Elif ne yapar? ikiden fazla ihtimal olursa. Burada iki ihtimal var. Girebilirsin, giremezsin.
On da yazınca da olunca tamam.
Ya o onu da yazınca olur ama amele işi olur. Pazarcı işi olur yani. Öyle söyleyeyim. Peki nasıl yapacağız? Şöyle bakın. Şimdi burada if var. Bu if, işte bu print diğerinden bağımsız değil mi? Onu ayırıyorum. Şuraya else diyorum bakın. Else, bu sefer print mekana hoş geldiniz dedim. Çalıştıralım. Nerede hata verdi? Ha, pardon. Pardon. Şunu şöyle yaptım ve iki nokta üst üste koyalım. Şunu da şöyle içeri alalım. Tamam. Şimdi çalıştıralım. Burada ilk başta bir on beşi de <coughs> denedik. Enter dedik. Bu mekana giremezsiniz. Altta yazı çıkmadı. Sonrasında bir daha çalıştıralım. yirmi beş dedim. Mekana hoş geldiniz. Düzelttik. O zaman ne yapıyoruz? İhtimaller içerisinde eğer farklı farklı uygulamalar varsa bunları birbirinden izole etmemiz gerekiyor. Eğer sadece iki ihtimalimiz varsa buradaki gibi mekana girebilirsiniz ya da giremezsiniz diye, o zaman sadece if ve else yazarak işi kurtarabiliyoruz arkadaşlar.